Bir cumartesi sabahından herkese selam olsun. Güzel arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Şimdi İstanbul'da e, çok güzel bir yağmur yağıyor. Zaten sesten de anlaşıldığı gibi. Dışarı çıktım, bir yağmurun sesini dinleyeyim, bir de hafif dedim dolaşayım. Da sırılsıklam oldum. Neyse şimdi e, ufak bir şey oldu deminden. Onu anlatacağım size. E, şimdi biliyorsunuz Boncuk'la Kral köydelerdi üç ay boyunca. Hep e, ben yani Ela'yla biz ya dışarıda yedik ya kendimiz yapabildik yapabildik. E, bugün arkadaş dedi ki abi dedi gel kahvaltı yapalım. Ee, evde annemgilin olmadığını bildiği için. Dedim ki kardeşim benim dedim evde bekleyenim var artık. Anam dedim geldi, babam geldi. Dedim onlarla kahvaltı yapacağım. Bir an düşündüm ne kadar büyük bir zenginlikmiş ya. Gerçekten hani bir ananın babanın ya da evde bir bekleyenin olması e, çok güzel bir şeymiş. Bunu gerçekten bugün bir kez daha hissettim. Allah onları e, başımdan eksik etmesin. Gerçekten hani biz e, kimseye zararımız yok. Çok güzel bir aileyiz diye düşünüyorum. Siz de bazen böyle düşüncelerinizi sunuyorsunuz. Mutlu oluyoruz. Şimdi Boncuğum e, beni bekliyor. Demin aradı neredesin diyor. Dün karpuz kesmiş. Şimdi orta hani göbeği her zaman tatlı olur ya. Göbeği kesti komple bana verdi. Yok dedim yarısını sen al. Yarısını ben al. Ben alayım dedim. Yok dedi sen hayır dedim olmaz öyle falan derken neyse. Anne baba gerçekten e, başımızın tacı, büyüklerimiz özellikle bizim en güzel e, yanlarımız. E, ben mesela her zaman söylüyorum ben on üç yaşıma döndüm. Nasıl on üç yaşıma? on üç yaşından şimdi anneyle babayla yaşıyorsun. Onun her şeyini algılıyorsun falan filan ya. beş senedir hayatımdaki en güzel yıllarımı yaşıyorum. Ailem yanımda, mutluyum. E, gerçekten hani onlarla e, birlik beraber olmak çok mutlu. Köyde biliyorsunuz bunlar birbirlerini yediler, kavgalar, gürültüler. Benim annem babam dışarıya çok iyiler, birbirlerine çok kötüler. Olmasını istemiyorum ama maalesef o kavga hiçbir zaman bitmeyecek. Zaten YouTube'a da videolar atıyorum, TikTok'a da atıyorum. Az çok görüyorsunuz. Ee, bazılarınız hani şu babamla alakalı, babam da az değil. Bak annem çok hurlu demiyorum. Babam da aynı, annem de aynı. Şimdi ikisini aynı kefeye koyduğun zaman hiç birbirinden ağır değil. Ee, ikisi de aynı, ikisi de dışarıya karşı çok iyi ama maalesef kendilerine <laughs> öyle bir kötülük yapıyorlar. Yapmasalar daha iyi. Onu diyeceğim, annenizin babanızın kıymetini bilin. Ee, Hayat gerçekten bir daha gelinmiyor. Yani aslında herkes birbirinin kıymetini bilmeli. Yani abi, kardeş, arkadaş, dost, e, bunlar çok önemli şeyler. Ki gerçi arkadaşlıkta, dostlukta, akrabalıkta zaten çok az seviyelere düştü. Ve gelecek nesil bizim gibi de olmayacak. Biz hani akrabamızı bilen eden insanlardık. Yeri gelecek e, amca çocukları birbirini hiç senede belki bir kere görecek. Belki de hiç görmeyecekler. Bu ayara gelmiş durumdayız. Bilmiyorum, benim gözlemlediğim o. Siz de az çok e, görmüşsünüzdür zaten. Gelecek nesil çok tehlikeli. Allah herkesin hayırlısını versin. E, yani gittiğimiz olaylardan da az çok görüyoruz ki e, hayat çok acımasız. Allah'ım herkesi korusun. Bugün dediğim gibi hafta sonu çok güzel bir geçsin. Ben şimdi annemle babamla güzel bir kahvaltı yapayım. Onlarla biraz sohbet edelim. Ufak da olsa yayınlar yapıyoruz. Onlara da geliyorsunuz. Teşekkür ederiz. E, genellikle gerçi YouTube'dayız. YouTube'dan çok e, yayın yapıyorum ve videolarımı çok orada atıyorum. E, Kral Boncuk ve Delioğlu olarak sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Allah'ım herkese nasip etsin. Anneyle babayla mutlu olmak kadar güzel bir şey yokmuş. Bunu bir kere daha öğrendim. Tabii ki eş de başka bir şey de. Yani o da şansı olana, şansı olana gerçekten. Hani benim bu konuda hiç şansım olmadı. İnşallah e, evlilik de çok güzel bir şeydir. Yapabilene. Allah herkesin e, mutluluğunu daim etsin. Huzurlu bir hafta sonu, huzurlu bir gün diliyorum inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri her zaman seviyoruz. İyi ki varsınız. Biz dediğim gibi kocaman bir aile olduk. Ee, bu ailemizde de siz de bizi, biz de sizi yer aldık. Her daim birlikteliğimiz devam etsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yağmurda çıkın biraz dolaşın. Çok güzel oluyor.